Merhaba arkadaşlar, bugün biz annemiz kek, kek çalışması yapıyor.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biz anneme kek çalışması yapıyoruz.
Yumurta kıracağız.
Bakacağız. Güzel mi?
Ben göstereyim mi ilk önce?
Ben yaparım.
Ha? Ha?
Ay! Elma derdim.
Tamam.
Arkadaşlar ben şeker koyacağım.
Arkadaşlar ben de sıvı yağ koyacağım.
Yumurtanın üstüne kek koyacağız.
Şeker koyacağız. Hadi koy.
Şeker koyacağız.
Koy bakalım.
Şimdi güzelce çırpacağız.
Şimdi de sıvı yağ koyuyoruz.
Güzelce çırptık. Koy bakalım.
Evet koyduk.
Arkadaşlar bir, bir süt koyacağız.
Koy bakalım.
Hadi koy bakalım. Evet.
Şimdi biraz daha karıştıracağız.
Evet, bu kadar yeterli.
Bu kadar yeterli.
Evet.
Şimdi çıkartıyoruz. Arkadaşlar unumuzu koyuyoruz.
Bir bardak daha koyalım.
Eliyoruz. Süzgeç ile eliyoruz.
Ay,
Neymiş? Süzgeç ile eliyoruz. E sen bunların hepsini koy. Böyle bastırabilirsiniz buraya. Tamam. Eslem.
bu vanilya adı. E, bakalım koklayacağız. Bakalım mis gibi kokuyor mu? Oo, baldan daha güzel kokuyor.
Ne bakalım güzel mi kötü mü?
Güzel arkadaşlar.
Hadi koyun.
Bir, bir elinde de Peppa Pig var.
Evet, yara bandı. Evet arkadaşlar.
Evet.
Ben
Ben de kabartma tozu koyuyor. Onu da kokladım, güzel kokladım.
Şimdi yağ koyalım.
kek.
Ellere sürdük.
Şimdi ne yapıyoruz?
Arkadaşlar, arkadaşlar bu bunları dökeceğiz ama ilk önce kardeşimle ben bunu böyle yapacağız.
Tadına bakacağız.
Baldan çok güzel.
Bardak çok güzel tabii.
Şimdi ne yapıyoruz şimdi?
Döküyoruz.
üç.
Arkadaşlar şimdi yüz yetmiş derece yetmiş beş derece fırına koyuyoruz.
yetmiş beş derecelik fırına koyuyoruz. Fırınımıza kapağını kapatalım.
Ne hazır.
Kekimiz hazır.
Şimdi yiyeceğiz.
Şimdi yiyeceğiz.
Nasıl olmuş?
Güzel olmuş.